Su.
Baba neredesin?
Niye, ne oldu ki?
Ya annem fenalaştı evde. Ne zaman geliyorsun? Alo. Baba orada mısın?
Kim getirdi eve anneni? Su.
Faryalı.
Hala orada mı? Kızım cevap versene.
Gitti yani gidiyor.
Tamam. Benim seninle konuşacaklarım var. Sadece sana anlatacağım şeyler var.
Baba yolda mısın? Ne oluyor ya?
Yok bir şey kızım. Yani normal. Görüşünce anlatırım.
Ya sen normal falan demezsin. Korkutma beni.
Su bak dinle beni. 20 dakika sonra kum bahçede buluşalım, tamam mı kızım?
Kum bahçe. Tamam. Annem?
Annenin başı ilk defa tutmuyor ya kızım.
Bari ateş gelene kadar bekleyeyim.
Yok, ateşi falan bekleme. Sen gel yavrum.
Babam çağırıyor.
Ya annen ne olacak?
Gel dedi. Ya ne oluyor? Siz bir şey biliyor musunuz?
Bak geç sen. Geç anneciğinin yanına. O konuşur seninle. Hadi geç onun yanına, belki bir şey ister falan. Hadi gel.
Var bir şey. Belli oldu da. Umarım düşündüğüm şey değildir.
Neymiş o?
Babamı kızdıracak bir şey.
Su baban neye kızar bilmiyorum ama... İstersen sen bir abini bekleyiver. O gelince gidersin gari. Hadi.
Yok kesin ben gidiyorum.
Baba?
Kızım.
Ne oluyor?
Gel oturalım şöyle.
Bak annem evde hasta. Sen niye gelmiyorsun? Yine mi kavga ettiniz? Ya baba bir şey söylesene ya, delireceğim.
Baba sus ya. Ben ne aptalım ya. Ya sen o ucuz otelde kalırken ben geceleri uyuyamıyordum biliyor musun? Peki sen o sırada orada mıydın?
Tabii ki oradaydım. Nerede olacağım?
İnanmıyorum sana.
Ben ailemi kurtarmaya çalışıyorum.
Ne ailesi ya? Böyle aile mi kurtarılır?
Su, ben sizsiz yaşayamam.
Ya ben ne salağım ya. Ya ben ne salağım, bir de gelip sabahları senin çarşaflarını değiştiriyordum ben. Sen o çarşafta kim bilir kimle? Kimle? Baba kimle dedim. Sana bir soru soruyorum. Bir daha yüzüne bakmam senin.
Gözde.
Hangi gözde? Gözde mi?
Su kızım.
Ya bırak, dokunma bana!
Su. Kızım.
Ya bırak!
Lütfen.
Gel! Çekil!
Kızım beni dinle lütfen. Bak seni seviyorum. Ne olursun dinle beni.
Çekil! Ya bırak!
Su.
Bırak, bırak, bırak. Bırak.
Ateş. Oğlum.
Bırak, tamam, tamam, sakin. Sakin, tamam. Defol git, defol git.
Çok üzgünüm çocuklar.
Ya git!
Tamam, tamam, tamam. Ya nasıl yapıyorsun bunu çocuklarına sen ya? Git.
Su çok üzgünüm. Su.
Git!
Kız perişan oldu, görmüyor musun baba? Ya sen ne yapmak istiyorsun ya? Annemi mahvettin, sıra suda mı? Ha?
Ya ben sizsiz yaşayamam Su.
Ya bırak. Kelebek arabaya. Kelebek arabaya.
Yalancısın sen!
Arabaya kelebek arabaya hadi.
Yalancısın!
Ya sen ne istiyorsun artık bizden? Ha?
Ateş ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben sizi bırakmam. Siz benim ailemsiniz be.
Aile mi? O kadının peşinde koşarken düşünecektin aileyi.
Ateş.